Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle bayağı uzun zamandır tasarım incelemiyorduk. Bu videoda bol bol tasarım inceleyeceğiz. Artı olarak ise yeni map'imize dair önemli bilgilerimiz elimize ulaştı. Yeni map hakkında konuşacağız. Kısacası videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim. Videomuza giriş yapalım. Evet, ilk olarak X-File'ın yapmış olduğu bir tasarım ile başlayalım. Ee, tasarımda arkadaşlar bir Battle Royale tasarım yapmış. Hemen şu şekilde videoyu büyütüyorum. Twitter olduğu için birazcık çözünürlük kötü. Onun kusuruna kalmayın. Hemen şu şekilde videoyu başlatayım. Sesini de kısayım bayağı. Hatta bunu direkt kısayım yani, önemli değil. Ee, uçaktan atlamış, e, atlıyor görmüş olduğunuz üzere. Şu şekilde küçük sandıklar olarak modellemiş loot kaynaklarını. Ee, hani tasarımsal olarak belki Apex'teki gibi bir tasarım olabilirdi vesaire diye düşünüyorum. Hani oyuna Battle Royale gelmez diyemiyorum. Hani kartopu modu gibi, efendime söyleyeyim tırmanış modu gibi bir mod ekleyebilirler diye düşünüyorum. Hani Riot'un bir Battle Royale oyunu yok bildiğiniz üzere. E, bir Battle Royale modu ekleyebilir Valorant'ı diye düşünebiliyorum. Ekleyebilir diye düşünüyorum. Devam edelim hemen. Bu şekilde silah üstüne geldiğinde alabiliyor. Yine bu şekilde etrafta sandıklar var. Yetenek falan kullanabiliyor. Yetenekleri artık enerjiyle mi halledersiniz? Bir yük falan mı almanız gerekiyor yerden? O, o şeyle mi halledersiniz bilmiyorum yetenekleri nasıl kullanılabileceğini. E, fakat tasarımımız bu şekilde. Evet, biraz da fanart tasarımlarına bakalım. Bildiğiniz üzere yaz, e, yazdayız şu an ve yaza özel bu şekilde bir tasarımımız bu şekilde. İşte arkada Phoenix'tir vesairedir, Omen'dır. Genel olarak Viper, Reyna, her şey gayet güzel. Bayağı güzel de tasarlanmış. Birazcık ama boyut boyut bir şeyi var yani. Burada Viper'ın boyutuna bak, bir de şurada Sage'in, Skye'ın boyutuna bak. Biraz değişik olmuş ama hoş durmuş. Evet, bir de Jett'in tasarımı var elimizde. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi Jett'e bayağı böyle siyah temalı bir kostüm giydirmişler. İşte şurasında King, bu, bu ne biçim bir logo ya? Bu hiçbir şeyin logosu değil. Ne Kingdom'un logosu. Bir tane logo var burada. Genel olarak siyah temalara hakim. Bir ajanmış misali, bir askermiş misali. Gayet güzel olmuş. Ve de son olarak tasarımlarda elimizde şu şekilde bir tasarım var. <laughs> Ee, bir rütbe tasarımı, Garbage diye. Ee, <laughs> çöp kutusu şeklinde zaten, e, çöp kutusu adı zaten Garbage'ın. İngilizcesi olmayanlar için çevireyim. <laughs> Çöp, çöp kutusu rütbesi. Hani böyle bronzdan daha düşük, e, gerçi demir miydi? Evet, demirden daha düşük bir e, rütbe şeklinde e, bir tasarım yapmış. E, bu tasarımımız da bu şekildeydi. Üzere son zamanlarda Night Market e, yayınlandı. Bütün oyuncuların işte şeyine Night Market geldi.
Ve de bunun görselinde bu Breeze mi emin değilim, yeni haritamız olabilir mi yine emin değilim. Fakat bu eğer Breeze değilse yeni haritamızdan bir görüntü ki büyük ihtimalle Breeze olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Breeze'de şu şekilde e, lambaların, bu şekilde e, boruların geçtiği bir yer yok. Hani şu şekilde bir alanın geçtiği hiçbir yer yok. E, buranın yeni haritamızdan bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Zaten şu işte e, bu yeni harita teorisinin videosunu izlemediyseniz kanalımdan gidip izleyebilirsiniz. Onun da videosu kanalda var. E, şimdi anlatmayacağım şu işte ışığın mışığın hikayesini. Bu yeni haritamızdan bir görüntü olabilir. Night Market'in e, görseli. Bir de hali hazırda e, ajanlarımızın e, seçtiğimiz zaman durduğu arka planın görüntüsü. Şu şekilde arkada ağaçlık, dağlık bir mekan var. E, burası da yine ağaçlık, dağlık bir mekan olduğu için yine ajanlarımızın o durduğu yerde buradan bir görüntüdür diye düşünüyorum. Yani şunun yeni haritamız olduğu e, belli yani. Bu yeni haritamız diyebiliyoruz. Yeni e, harita teorimiz de bu şekildeydi. Night Market'ti vesaireydi. Bu e, yüzde doksan yeni haritamız. Evet, e, gel gelelim videomuzun sonuna. Umarım videoyu sevmiş, beğenmişsinizdir. İşinize yarar bilgiler verebilmişimdir. Verebilmişsem ne mutlu bana. E, videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.